Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 17-23 Ağustos haftanın yıldızlarında gıda ve temizlik ürünleri var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Nar, Aras, Torku, bor şeker, ırmak, bal küpü, tat küpü, toz şeker 1 kilosu 36 lira. Besler piliç kokteyl sosis 39 lira. Gezen tavuk yumurtası onlu mega boy fiyatı 37 lira. Bal parmak yayla ve ova çiçek balığı 350 gramı 129 lira. Çaykur Rize turist çayı 1 kilogramı 179 lira. Zeo siyah zeytin 250 gramı 35 lira. Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gramı 189 lira. Ahir tam yağlı tost peyniri 1 kilogramı 199 lira. Mirşah homojenize yoğurt 1,5 kilogramı 49 lira. Hazır noodle çeşitleri geliyor, tavuk aromalı ve körili 29 lira. Eti Finger bisküvi 900 gramı 69 lira. Piliç yaprak döner geliyor 200 gramı 42 lira. Tukaş konserve mısır 52 lira. Süper Fresh konserve mısır 49 lira. Bingo Soft yumuşatıcı çeşitleri geliyor. Fiyatı 49 lira. Bingo sıvı deterjan çeşitleri ikili fiyatı 79 lira. Orkid Platinum hijyenik pet 24'lü 79,90. Papia Biocare 3 katlı tuvalet kağıdı 8'li 59 lira. Nars Pirin genel amaçlı temizlik sıvısı geliyor. 5 litresi 89 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu 3240 ml 109 lira. Yumoş sprey çeşitleri geliyor. 450 ml 89 lira. Cif banyo ve mutfak sprey temizleyici geliyor. 1 litresi 49 lira. Cif banyo mutfak jel temizleyici çeşitleri 54 lira. Veet klasik ağda bandı 12'li ve tüy dökücü krem 79 lira. Priveki kadın erkek parfümü geliyor 119 lira. Gillette Blue 3 tıraş makinesi artı 8 yedek bıçak 169 lira. Maybelline Colossal Kajal göz kalemi 55 lira. Palette göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 89 lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.